Hayırdır orlon kazak giymişsin yaz günü yaz günü.
Erkekçe vurmazsan kötülük edersin, tamam mı?
Vurmak mı? Estağfurullah Cüneyt abi, ben sana nasıl vurayım?
Sakın acıma!
He, ben tam vururken sen böyle kafanı çekeceksin fış diye, sonra beni döveceksin, biliyorum ben. <laughs> Yemezler.
Olanca gücünle erkekçe vuracaksın.
Ya bak erkekçe merkekçe beni gaza getirme Cüneyt abi. Ağzımı burnumu kıracaksın biliyorum.
Erkek gibi dövüşeceğiz.
Dövüşmeyeceğiz abi. Anama anama. Aman ıska. Allah yine ıska. Aman hop. Allah. Lan bende ne yetenek varmış lan. Lan Cüneyt abi seninle dalga geçiyorum lan. He, vuramaz ki, vuramaz ki. Nanik nanik. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Aa düştü yere. <laughs> Vay be. Ya benim dedem ninjaymış biliyor musun? He? Böyle büyük büyük dedem manifaturacıymış da ek meslek olarak ninjalık yapıyormuş hafta sonları. He.
Niye duruyorsun pis korkak?
De bakalım bana korkak mı dedin? He? Ben pusat. De bakalım kimim ben? Ben pusat.
Vursana!
Al bu pusat için. Ha, oldu mu şimdi ha? Kaşın, kendini kaşındın. Ha? Al bu da büyük dedem için. He? Oldu mu lan? He? Al bu da küresel ısınma için. He? Al bu da Ajdar için. He? Al bu da Bak Bak amca için. Bak Bak amcayı gördün mü bataklıkta? Sen kaşındın, ben pusat. Zırhımdır, pusatım ben zırhımdır, abidir, pırpırdın. Hele kudu pusat olur. Oldu mu? Anam herifi delirttim ya. Bu psikolojik yapımla Cüneyt abiyi delirttim. Ben pusat, zırhım hocamdır, de bakalım. He? Aha gitti herif. Abi orlon kazakla yaz günü durursan tabii kafan beynin döner ya. Ben sana dedim, ben pusat, ben vurmam.